Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in Big Bass Bonanza oyunundayız. on beş bin liralık bir bakiyemiz var. Kasamızı katlamaya geldik. Balıkları yakalamaya geldik. Balıkçı dayımızla beraber. Şöyle kaçtan çevirelim? on beş liradan çevirelim abi. on beş liradan spinlerimizi atalım. Şöyle turbo spin yapalım. yüz tane de auto spin aldık. Haydi bakalım, balıkçı dayımızı bekliyoruz. Attık yemimizi, bağladık oltaya, gönderdik. Ne diyor balıkçılar? Bir laf var. Attım ağzına gitsin boğazına mıydı? Öyle bir şeydi galiba. <laughs> Bol bol. Hadi bakalım. Hep ikili geliyor. Artık üçlü gel. Bu otospinde bir tane free spin'e girmek isteriz yani. on beş liradan çeviriyoruz. Bak gene ikili geldi. Gene ikili. Bu arada sevgili dostlar, hatırlatmalarımı da yapayım. Oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağıya yorum kısmına sabitliyorum. Oradan girip gönül rahatlığıyla yatırımlarınızı yapıp çekimlerinizi verebilirsiniz abi. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Oynamamı istediğiniz, görmek istediğiniz bir oyun varsa da yorum kısmında belirtirseniz onları da dikkate alacağım. Oynarım arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Bu yüzlük, yüz otospinlik şey de gelmeyecek herhalde bu free spinimiz bize. Hep ikili ikili geliyor. Oh, şöyle biramızdan da bir yudum aldık. Oy. dokuz yüz lira, vay be. Free spin'e girmiş gibi bir şey olduk. on beş bin. Yani tamam. Son ekranda otospin'i boşa çıkardı. Yani girmemişiz gibi bir şey oldu. Masrafı iade etti. Let's go. Hadi abi. Evet, işte bunu istiyoruz. İşte bunu istiyoruz. Hadi bakalım balıkçı dayı. Ha, senin kaşına gözüne kurban. Senin kaşına gözüne kurban. <clears throat> Haydi boş geçmiyorsun. Güzel. Patlat dinamitleri pahalı balıklara lütfen. Oy, beş tane attı lan. Oğlum hepsini de otuz verme ya. İyi, gene kötü değil, iki yüz kırk lira. Let's go. sekiz spinimiz var. Bununla beraber üç tane balıkçı dayıya ihtiyacımız var. Gelir misin balıkçı dayı? Balıkçı Keno ya. Hadi balıkçı dayıcım, üç tane kaldı, üç tane lazım. Güzel. Her spinde vermen lazım. dört yüz liracık daha kıtladık. Güzel. Şimdi boş geçmemen lazım. Hadi oğlum. Buraya da gelsen iyiydi.
Yapma. Kötü. Tamam, devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Kâra geçtik. Otospinimizin bitmesine daha var. Şimdi bu otospinde bir tane daha yakalarsak aşırı tatlı olur. Abi hep ikili geliyor bak, hep ikili geliyor ya. Hep göz kırpıyor bize. Haydi balıklar. kırk altı kaldı, kırk kaldı. Hadi. Bu otospin bitmeden bir tane daha gelirsen var ya aşırı tatlı olur ya. Hadi be oğlum. <clears throat> Gene ikili geldi. Nice, nice, nice sana lan. Güzel. Bu otospin bitmeden bir tane daha geldi. Kırmadı bizi sağ olsun ama bizi şuralara, ileri turlara da taşıman lazım ya. Buraya gelsen çok tatlı olurdu. Oo, boş geçme lütfen. Hadi be, hadi be. Bak şimdi otuz lirada geliyor ya. Allah'ım deli olacağım ya. dört spin var, üç tane lazım. Çok zor. Yani geldin ama her spinde gelmen lazım gene. üçe iki. Aha. Patlat oğlum pahalı balıklara. Sağ ol. En ucuz balığa patlat. Neyse sıkıntı yok. iki spin var. Bir tane dayı lazım. Nice. İşte bu. Hoş geldin. Bıyıklarını yediğim. Kaşına gözüne kurban, helal. Buraya gelmen zaten çok şov olurdu. Evet, ikinci turdayız. Hadi çarpanımız iki. Of, buraya bir gelse var ya. Bak şuraya bir gelse var ya. Deli para vardı orada. Hadi abi şu iki x'te boş geçme ama ya. Oy, dokuz yüz lira gitti. Yok, iki x'te gelmeyecek belli oldu. Tamam, üç spin kaldı, vermeyecek o belli. Bari gel şuraya be. Gerçi küçük para hepsi ama. Bir kere bile gelmedin. Tebrikler, alkış anasını satayım. Neyse devam, hala kârdayız, güzel. yirmi spin var otospinimizin bitmesine. üç yüz lira güzel. Free spin de o kadar ödedi zaten.
Hadi oğlum, yemledik. Gölü yemledik. Saldık oltayı hadi. Haydi balıklar. İkili geldi gene. Gene ikili geldi. Tamam, otospinimiz bitti. Bir yenisini aldık. Hadi oğlum. Haydi benim yavrum. Haydi benim güzel kardeşim. Hadi balıkçı dayım. Yine ikili geldi. Yine ikili geldi. Yanlarına bir tane daha eklesen onu ne güzel olur ya. Hadi otospin bitmeden lütfen. Gene ikili. Hadi yavrum. Şu an ana kasamıza indik. Sıkıntı yok. Durumumuz iyi. Şimdi buralarda bir tane bir free spin yakalarsak çok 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 tatlı olur. Hadi be yavru. Allah Allah. Hadi lan. Baksana hep ikili geliyor arkadaş. Hep ikili geliyor ya. Yine ikili ve bir tane de üstte kalıyor yani. Bir sıra. Tek bir sıra yani. Tamam, yenisini aldık. Buyur sen nasıl istersen. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? yirmi liradan. Go. yirmi liradan çevirdik hadi. İkili geldi yine. Hadi oğlum bak, bahisi de yükselttik. Evet işte böyle oğlum. İşte böyle. Go, let's go. Hadi taşıyorsun bizi öbür tura. Buraya gelsen yedi yüz sekiz yüz kırk lira vardı. Güzeldi. Buraya gelsen sekiz yüz dokuz yüz kırk lira vardı gene. Keşke gelseydin oralara. Boşa geliyorsun. Canın sağ olsun. Yeter ki bizi tura değil, öbür tura geçir de. Boş da gelsen canın sağ olsun. Güzel. Oy, iyi para var lan burada. Nice. Tam bin lira. Tam bin lira. Güzel. Güzel. Çok güzel. Devam ediyoruz. dört spin var. Evet. Bir tane daha geldi. dört spin kaldı. Bir tane lazım. Gelir mi? Umarım. iki spin. Oy oy. Abi gel işte ya. üç spinde bir tane gel hemen dört spinde ya. Tamam, hala kârdayız. Hala kârdayız. Sıkıntı yok. Let's go, let's go, let's go. Yakalayacağız ya. Tutacağız balıkları bugün, inanıyorum.
İnanıyorum abi, hadi. Otospinimizin bitmesine elli kaldı. Bir tane daha girerse çok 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 tatlı olur biliyor musunuz? İkili geliyor, hep ikili geliyor, hep ikili geliyor, göz kırpıyor bize. Ah balıkçı dayım benim, ah balıkçı dayım benim. Oh. Gene iki. Bir tane daha aldık, gelmedi, kötü oldu. on dört bine düştük, sıkıntı yok, devam ediyoruz. Let's go. Hadi oğlum, sok bizi free spin'e, taşı ileri turlara, ver büyük büyük balıkları. Bakalım keyfimize, hadi be oğlum. Yeni ikili. Yeni ikili. Yeni ikili. dört yüz lira. Sağ ol. Hep ikili geliyor, bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Hep ikili geliyor. Hadi oğlum, let's go, let's go, hadi yavrum. Bak şu an tam sırası ya. Şu anda tam sırası. Oy, burası öder ha. dokuz yüz lira, Allah bereket versin. Heh, şöyle bundan bahsediyorum işte. Güzel zamanlama bu arada, iyi geldi. Hadi dayım benim, hadi let's go ya, hadi ya. İlerleyelim biraz ya, hadi ya. Boş geçme, hadi. Oğlum gel işte şuraya ya. Uf. Kötü başlayınca kötü gidiyor ya, hadi ya. Oho. Bak o kadar paralı balıklar geliyor, gelmiyorsun. Bo- boş ekrana geliyorsun, sen de var ya. Deli edeceğim beni ya. Allah aşkına gel artık ya. iki yüz dört yüz iyi, fena değil. İki spin iki lazım. Her spinde bir tane minimum.
Verdim mi lan iki tane? Ha, verdi bak. Allah Allah. Çok kötü geçiyor free spinler ya. Aha bir tane daha verdi lan. Oha çok seri verdi ha. Hadi şimdi be. Ulan bu bir işaret galiba. Turlara taşımıyor ki bizi ya. O kötü. Tam çarpan artacak bir şey olacak. Geçemiyoruz ki oralara. Gel artık gel, Allah'ın belası balıkçı. Oho, beş spin oldu, hala yoksun piyasada. Geçmiş olsun. Bu da geçmedi. Boş ekrana geliyor yine. <laughs> dört spin var, üç tane lazım. iki, iki kaldı. üç spin'e iki tane. Olur mu lan? Vallahi olursa harika olur da. Gel işte buraya da adamsın, altı yüz lira. iki spin'e bir tane. İşte bunu yapıyorsun, bunu vermeyeceksin işte. Biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Oy. Hadi lan. Ah be. Böyle umutlandırıyorsun, vermiyorsun ya, vallahi üzüyorsun beni ha balıkçı dayı. Gel son bir tane daha alalım. Ne oluyorsa olsun. Oha dörtlü geldi lan. Oy on beş free spin. Hadi bakalım. Şimdi zurnanın zart dediği yer burası mı oluyor? Güzel. Zurnanın zort dediği yer herhalde burası tam olarak. üç yüz kırk lirayla başladık. Güzel. At kasaya oğlum. At. Let's go. Hadi. Tam da ana paramızdayız ha. on iki spin var. Hadi oğlum. Bence buralara kadar gelmemiz lazım. Şuralara kadar. İkinci turun bir iki tanesi önüne geçmemiz lazım. Ama bu kadar boş gelirsen olmaz o iş ya. Yani on beş spinle de bizi geçirmeyeceksen öbür tura hakikaten geçirme yani. Abi şuraya bak. Allah Allah. Allah Allah. İyi sekiz yüz lira verdi. dört spin iki tane lazım. on beş spinde cidden bizi geçirmiyor musun oraya ya? Abi yok. Geçirmeyecek. Yok abi. on beş spinle geçirmediysen biz tamam. Biz şu an bin lira kârda mıyız? Biz bin liramızı alıp kaçalım abi. Aynen öyle. on altı binde dururum.
on altı binde dururum abi. Yok yani on beş spinde bir üst tura geçirmediysen bizi, sen bizi geçirmezsin abi. Tamamdır, bu kadar yeter. on beş ile başladık, on altı olduk. bin lira bin liradır abi. Küçümsemeyin. Ayda otuz bin lira yapar, günde bin lira. O yüzden ben burada duracağım ve gördüğünüz gibi yani on beş spin geldi ve öbür tura geçirmedi bizi. O yüzden duruyorum arkadaşlar. Oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın abi. Bay bay.